Aşağı indirdin, aşağıdan aldı değil mi? Ananı sikeyim. <laughs> Allah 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 Allah.
Çok büyük. Suçu dikkat et, o araya alacağınız. Şu sandalye şey falan çek. Şunu araya çek.
Oğlum hangi birini yapacağız?
Ayağınla bak sana doğru.
Balık.
İyi mi?
Abi balık çeksin götürsün, önemli değil. Ana, o yana gitmesin. O yana gitmesin.
Vay vay sese bak, vay vay vay.
Kalama yanıyor, kalama yanıyor.
Güzel güzel Ali abi, tamam, tamam.
Aha geldi. Anam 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 anam.
Bu ne ya?
Gitsin. Gitsin. <laughs> Gitsin elleme.
Güzel balık.
Yorulsun elleme.
Biz o hislerini alalım canım.
Çok güzel.
He?
Vallahi bak sen orayı çek biraz.
Balık müthiş müthiş. Demek ki buydu ha gelen peşinden. Mücahit.
Aman zapt edemeyiz.
Gördüğün balık buydu değil mi?
Zor girer. Ha, buydu buydu. Oh, ananı sikeyim 25 kilo bak.
Evet, gözlüklü balık. Bu botun altına girdi lan.
Ya. Dur Ali abi bir dakika dur.
Hey maşallah be. Helal olsun lan.
Tut tut şu öbür tarafından tut.